Değiştirme ile birlikte gençleştirme budaması. Şimdi burada böyle bir durumumuz var. Çeşitle değiştirmeyi isteyebilirsiniz. Düzden de gençleştirme yapabilirsiniz. Ben size anlatıyorum. İstediğinizi yapın. Çeşit değiştirme. Beğenmedim ben. Edremit yağlık çeşidini beğenmedim. Ben bunu gıcığım. Gideyim dedin. Arbeküne yapayım dedin. Domat yapayım dedin. Falan. Gemlik yapayım dedin. Ne istersen. Şimdi burada ikisini aynı anda yapabiliriz. Bir defa burada şiddetli bir şeyi uzaklaştırmayı asla tavsiye etmiyoruz. Bu yüzden de kök sisteminde bozulmalar meydana gelir. Öz su çekimini sağlayacak sürgünler gelişecek ve bir dalın nefes olarak bırakılması burada öneriyoruz. Böyle yaparsanız aslında şöyle, gerçekten 3 senede bir meyve veren bir ağaçsa bunu çeşidi değiştirdiğinizde aslında verimliliğiniz artıyor. Daha düzenli ürün alıyorsunuz. Yağ randımanınız, kaliteniz artıyor. Sofralık yönlü veya çift yönlü değerlendirebilirsiniz. Daha iyi mekanizasyon sağlamış, daha iyi bir adaptasyon sağlamış olursunuz. Nasıl yapıyoruz bunu? Kabaklama sistemiyle bunu yapabiliriz. Veya aşılamayı yapıp kabaklamayı sonra yapabiliriz. Birlikte bunları görüyoruz. Ve aslında aşıdan elde edilen sürgünler. Böyle değil. Bu gördüğünüz tüy dikme. Almış, kesmiş, tüyünü dikmiş. Sendeyim.
Tek ağaçta iki farklı çeşit olabilir.
Yapabilirim. Bunda bir şeyim yok. Sen yeter ki bunu yap. Şimdi ağaçların aslında çizim şekli bu. Yapabilirsin. Görünmüyor mu yeşil olanlar? Çok ışıklı. Bir yandan şey olabilir. Böyle aslında ağacı tam bu şekilde ayarlamış olmanız lazım. Ancak geniş çatallı açılar yaptığınızda bunlar gidiyor. İşte bu ağaçlara ne gerekiyor? Gençleştirme gerekiyor. Şimdi geniş istiyoruz ama buralarda çıkan piçler vardı, oburlar vardı. Bunları şemsiye olarak saklamanız lazım. Emirciğim, bunları şemsiye olarak saklamazsan eğer güneş bunlara gelir, vurur, sonra da böyle kabuk kalkar. Sakın bu hatayı yapma. Bunlar da mesela ağacın ana dalları gövdenin içinde. Yani baktığınızda dışarıdan hiçbir güneş almıyor. Ama bakın güneşli burada. Burada da bu resim zeytinin üreticilerinin ne şekilde eğitildiğini gösterir. Bir bakıyorum bundan daha kötü yapıyormuşuz. Tövbe yarabbim, git kendini at gari. Ya neyse işte yapmazsınız herhalde böyle. Bu kötü olan, analığım bak bu kötü olan ha, haberin olsun. Burada düşünmeniz gereken işlerden bir tanesi, ben hasadı nasıl yapacağım? Ben hasadı neyle yapacağım diye soruyorsunuz kendi kendinize.
Hayır, öyle bir şey yok. Adam da akşam geliyor sonuçta eve. Hani dışında olsa bak şimdi burada makineyle beraber sırık yapıyorsanız ki bence yanlış ama şöyle bir şey var.
Yetişemedi ya.
Şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var. Mevzu şu.
Budamayla ilgili.
Bu ağacı mesela şey var. Fırça var ya, makine fırça. Fırçalı makineyle de yapabilirsiniz çok rahatlıkla. Yani ben bunu tavsiye ederim. İki tane fırça fıtı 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 fıtı. Yani bir makina iki fırçayla 4-4-5, 4-4,5-5 dakikada manevralar dahil olmak üzere ağacı bitirirsiniz.
Biz buradaki bahçede mesela ben yetişemedim hocam.
Sen yetişemedin. İşte makinalar da yetişemedi.
Ben de yetişemedim.
Sırıklar yetişti. Sırıkları da istemiyoruz. Bu yüzden o ağaçların geriye doğru kısaltılması lazım. O ana daldan önce bir tane kesiyorsun. Sonra kademeyle beraber bir daha keseceksin. Keseceğin dalı biliyorsun. Çünkü yarıdan kestiğinde, uç aldığında, şuradan vurduğunda bu ağacın gövdesi 10 sene içinde köke kadar kurur. O yüzden aralarda yeni dallar yapıp hemen hızlıca o ana dalı çıkarman lazım. Mevzu bu. Böyle yapacaksınız işi. Burada mesela sık dikim yaptınız. Dalları yükseltiyorsunuz yukarı doğru Bayramoğlu. Yukarı doğru yükseltiyorsun. Meyveleri böyle böyle salkım salkım yaptırıp kenarlara doğru yayıyorsun. Eğer öyle yapamazsanız içeride bak birikmeye başlıyor. İçerisi hava almazsa bu sefer de içerisi nem yapıyor, çürüyor. Bunlar da güneş gören dallar ciddi hasar yapmış. Bu gördüğünüz fotoğraf yanlıştır. Buna sakın zeytin ağaçlarımızı benzetmeyin.
Bu ama yanlış budamadan mı aşağıya doğru?
Emirciğim, arkadaşlar da şey yaparsınız. Anlamadım.
Yanlış budamadan mı bu aşağıya?
Yanlış budamadan dolayı olmamış. Yanlış budamadan dolayı olmamış. Bu arada ben sizin yerinizde olsam bu dersten sonra ikili organizasyon yaparım. Arkadaşımla istişare ede ede keselim mi bu dalı? Keselim. Hacı bu dalı kesiyor muyuz? Keselim. Bunu keselim, bunu keselim. Böyle böyle keseriz. Ben sizin yerinizde olsam evet, Sadıç. Sadıç. Sadıç bunu kesiyoruz mu?
Birader.
Evet. Aga bunu keseceğiz mi? Bakarız böyle. Gördüğünüz gibi aslında budama bir eğitimdir ve kültürdür ve bir şehrin kaderini değiştirir. İtalya'da adamlar budamayı böyle yapıyorlar. Bakar mısınız? Hepsi küp küp. Yani tamam İtalyan'dan ne farkımız var diyorsun ama bizim Türkler birader de ağaçları böyle yapsak sana ne benim ağacımdan der. Der yani. Keseceğim kesmeyeceğim sen ne karışıyorsun der. Bir de böyle. He.
Sen nereden biliyorsun ben?
Sen nereden biliyorsun? Mesela ben bu bir gitseniz sorsanız bütün kahvelerde Mücahit Hoca budama biliyor mu? Bilmiyor derler.
Bu ne?
Tabii öyle bu iş. Sen biliyor mu derdin?
Yok, ben biliyor derdim.
Ha, aferin lan.
Ben hiçbir şey bilmiyorum.
Bendensin. Evet, hiçbir şey bilmiyor. Bak haldır haldır kesmişler. Bak. Ağaç ölü bu ağaç. Bu ağaç var mı?
Bu ağaç yok. Arkadaşlar bu ağaç yok. Bu ağacın içi boş. Eğer siz bir restoran işletmesi, kültürel bir yer değilseniz bu ağaç sizin için ölü bir ağaç. İçi boş.
Meyve yapmıyor.
Meyve yapmaz değil mi?
Meyve kısmen yapıyor. Ama bu ağacın bir rüzgara, bir kara bakar yani ölümü. Evet. Mesela bu ağaç budandığında 1,5 ton ürün vermiş. Ben bu arada 400-500 kilo verenlere gittim. Sezonda buralarda.
Buralarda mı?
500 kilo yük aldım dedi. Gittim hemen ağacı görmeye. Burası Tunus. Sıcaktan gövdenin korunması lazım ve bu şekilde koruyorsunuz. Bunlar öncesi, sonrası ve kesim sonrası.
Bu normal.
Aa, evet.
Bu gerçek doğru.
Ya peki neden bu kadar kesmişler? Yövmiyeyi o sene oduna vermişler. Demişler ki biz oduna vereceğiz. Paramız yok demişler. Onlar da odunu almışlar. Evet. Dalları da koyunculara vermişler. Sütünden istifade etmişler. Olay bu. Sizce bu ağaç var mı?
Yok.
İşte bu ağacın gençleştirilmesi lazım. Buna aşı yapabilir misin? Hayır. Bunun tabanından çıkan piçler lazım. Ben vakti zamanında bir bahçede bu şekilde piçleri ayırdım.
Peki.
Kayamız ne yapmış?
Onları da
Piçleri kesmiş. Neden kestin birader? Bize öyle söylediler. Kim söyledi? Cevap yok.
Ama o da haklı.
Kim haklı?
Kahya da haklı.
Niye?
Uyarılmadığında
Kaya'ya dendi ki bundan sonra ben varım, benden izinsiz nefes alma zeytinlikte.
ya o başını bilemem ama yani uyarmadıktan sonra
Başını bildiğim için söylüyorum. Böyle olunca ne oldu? Benim 3 senemi yedi. Ben bir daha o ağaçları nasıl çıkaracağım? Mis gibi yerlerden çıktıydı onlar. Tertemiz iş. Bir daha bırakıyorsun. Bir daha başını alıyorsun. Sıkıntı büyük. O yüzden her ağaçta her iş yapılmaz. Bu arada Kaya zeytinden anlasaydı o piçleri almazdı.
o da haklı. Düşünelim.
Neden düşünemiyor? Bir budamacı neden düşünemiyor? Ağaca bakacak. Siz rüzgarın yönüne baktınız mı bahçede ağaç keserken? Karar ver.
Ya bakmıyorlar Bakmıyorlar.
Biriniz evet dedi, biriniz hayır dedi.
Yani çoğu yövmiyeci parasının derdinde.
Çoğu yövmiyeci parasının derdinde.
Kimsenin rüzgara baktığı yok.
Güneş nereden geliyor bakıyor musunuz? Güneş nereden doğdu? Bak doğudan. Vay be, işte bu. İşte bu. Doğudan doğuyor güneş. Hayır, bana böyle nokta atış göstereceksiniz. Benim bahçemde arazide girdiğimde bu arazimde güneş anında buradan doğuyor. Yazında buradan batıyor. Kışında buradan doğuyor, kışında buradan batıyor. Kış güneşi burada, yaz güneşi burada diye bana göstereceksiniz.
Sen onu gösteremezsen bu iş olmaz. Sana her gün aynı yerden mi güneş doğuyor?
Güneşe yüzümü döndüğüm zaman sol çaprazdan bütün bahçelerimde. Dört parçam böyle araları çoklu.
Akşamüstü gittiğinde
O zaman da sağ çaprazdan batıyor.
tamam, demek ki tutmuyor.
Niye?
Dedikten sonra bahçe işini inceliyorum ben böyle sürekli.
Bahçeyi inceliyorsun.
O yosunlamalar, işte ağaç gövdesindeki o renk değişimleri çok ilginç.
Evet.
Hiç bakmıyorum çünkü hocam.
Çok ilginç. Bakmıyordun çünkü cep telefonuyla giriyorsun.
Kuzeyde hep zaten çimlenme olur kuzeyse.
Cep telefonunuzda uygulama var. Güneşin batış, doğuş saatleri ve yönleri ve açıları. Ayın, güneşin ve ayın doğuş batış saatleri. Bak uygulama var.
Adı ne hocam?
İsmi ne uygulamanın?
Uygulama parola.
Kendinden yok mu hocam?
Kendinden ben bilmiyorum. Ben yüklüyorum bunu.
Kendinden de var.
Kendinden de.
Çekersiniz bunların fotoğrafını, hepsini yüklersiniz kendiniz. Telefonda burada mevcut.
Benim saatim de var.
Ve ondan sonra rüzgar yönü. Rüzgar nereden esiyor? Bu yandan diyor. Ne zamanlar esiyor diyorum? Her zaman diyor. Bir defa her zaman aynı rüzgar aynı yönden esmez. Gündüz rüzgarı zeytinliklerin çoğunluğunda Türkiye'nin genelinde bak, Türkiye'nin genelinde lodos eser gündüzleri. Akşamları poyraza döner. Sabah güneş doğarken ve akşam güneş batarken rüzgar durur. Ondan sonra yön değiştirir. Ve hakim rüzgar yönüne karşı senin herek dikmen lazım. Ve hakim rüzgar yönüne karşı da ağacını dizayn etmen lazım. Geldik bu bahçeye. Bunların hepsi arazide. Hava kapalı oldu, ne yapacaksın? Güneşi bulamıyorsunuz. Ben geçen bulamadım mesela. Güneş yok, nerede burada dedim ben. Bulamadım güneşi. Bulamadım güneşi. Bulut var, yok.
Bulut varsa
Her yer aydınlık. Bulut ona göre. Hani böyle bir yerinden böyle bir ışık mışık şey yaparsınız. Güneş nerede diyorum ya. Bulamadım.
pusulaya bakacağım, göreceğim.
Eski pusulalarla yeni pusulalar farklı. Onu da söyleyeyim. Eski pusulalar güneşin iki tane bizim yörüngemiz var. Bir gerçek yörünge dünyanın tam kutup dairesi. İkincisi manyetik. Senin pusulalar manyetiğe göre çalışıyor. Ama şeyler, cep telefonları gerçek yöne göre çalışıyor. Hangisine inanıp güveneceğim ben kardeşim? Sonra ben böyle anlatınca da insanların kafası karışıyor. İşte bu yüzden bir tane doğru yok. Bilemiyorum. Kıble açısını bilin. Kıble saati ve kıble açısında arazinizde olursanız, kıble yönünü bilirseniz genelde kıble yönü sabittir.
Güneydoğu'ya 118-120 arası.
Her yerde değişir.
Buralarda özellikle.
Her yerde değişiyor. O yüzden de açıyı göre tutturmanız lazım.
Evet, televizyon antenlerine ve cami.
Ama Antenler kıbleyi gösteriyor.
Nerede bulacaksın zeytinin içinde çanak anten?
Hocam bir de bana bir hoca şey demişti.
Ne demiş?
Güneş öğleden önce güneşi soluna al, yüzünü döndüğün yer kıble demiş.
Ben bilmiyorum hiç. Ben onlara benim kafam yüzünü döndüm döndüm. Kıble saati var, kıblenin açısı var, kıble saati, kıble açısı, orada arazinin yönü.
Doğru söylemiş değil mi?
Bana böyle daha net ifadelendireceksiniz. Gövde sarsıcılarla hasat yaptığınızda böyle çatlaklar oluşabilir. Bak alttan filiz vermiş. Bunları şey yapmanız lazım. Şimdi eskiden neden bu tip bahçelere sahip olamıyoruz diye sorduğumda teknik ve teknolojik falan filan diye konuşuyorduk. Şimdi artık suyumuz yok, bu yüzden sahip olamıyoruz. Hasadın büyük kısmını elle topluyoruz. Ve terbiye modelini de buna göre ayarlıyorsunuz. Makinelerinizi buna göre ayarlayacaksınız. Benim söylemeye çalıştığım bu. Gövde sarsıcı artı fırça. Evet. Böyle değil. Böyle de yapabilirsiniz. Bence bu çok güzel bir şey. Ben çok severim bunu. Böyle biz böyle bir şey yapamayız. Ben size söyleyeyim. Ama yani suyu olan bölgelerde bu yapılabilir mi? Evet, yapılabilir. Yine bu bahçelerde bu iş böyle böyle devam ediyor. Bak yeni diktik bunları. Mesela bu ağaç var mı sizce? Bence yok. Arbequinaları neye göre dikeceksiniz? Sık dikimlerde. Bak bunları Y formunda, kordon formunda lider dal. Bu lider dala iyi bakın. Bunu bütün zeytinliklerinizde uygulayabilirsiniz. Yani bu çok rahatlıkla yapılabilecek şeylerden bir tanesi. Bir tane dal bırakıyorsun, onun arkasında devam ediyorsun. Burada aslında meyvecilikte de, diğer meyvecilikte de böyle yapılıyor. Gördüğünüz gibi soldaki daha doğru bir iş. Onlar mesela bak mandallar, eğimler, mesela böyle eğimler yapıyor, bağlıyorlar. Ağırlıklar bağlıyorlar, kilograma asıyorlar böyle. Biz bunları yapmıyoruz. Biz bunları yapmıyoruz. Yani bunlar bizim için sıkıntılı. Açıları ayarlamanız lazım. Doğru açılı. Ondan sonra onlar tabii gözleri daha net görüyorlar. Yaprak gözü, meyve gözü hangisidir diye. Bak bunları şey yapabilirsiniz. Bizde böyle bu çok tutturamazsınız bunu. Şeftali'de falan. Goble hepimiz aynı şey yapıyoruz. Böyle şeyli. Ve ondan sonra da dalları burada katlı bak. Birinci kat, ikinci kat. Gördünüz mü bak? Birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat. Katlı sistemler yapabiliyorsunuz. Bunları zeytinde de yapabiliyorsunuz. Şemsiye dal. Onlar da şimdi yaprağın döküldüğü için daha rahat görüyorsunuz. Yani orada da aynı şeyler söz konusu. Bak bunlarda da ağaca sardırıyorlar. Yani bu genel meyvecilik dersinde de bunları görüyor olmanız lazım diye düşünüyorum.
Ders işleyebilirsek.
Görüyoruz. Ders İşlersek göreceğiz.
İnşallah. Bu gördüklerinizde bunlar bütün anlattıklarımın dışında İstanbul'da bir sitenin peyzajında yapılmış, dikilmiş zeytinlikler.
Ben baktım şöyle bir var.
Abi siz buradan meyve bekliyor musunuz? Aslında çok fazla beklemiyoruz. O zaman biz onları sadece görsele göre budayalım. Görsele göre buduyorsunuz. E gene az da meyve toplasınlar. E toplasınlar diyorsunuz. Ona göre şey yapıyorsunuz. Peyzaj ayrıdır. Şey ayrıdır. Bahçe verimi ayrıdır. Sorusu olan var mı?